Hepinize selam arkadaşlar. Özellikle e, YouTube YouTube'daki video ve müzikleri nasıl kopyalayacağımızı ve indireceğimizi göstereceğim. İlk önce şunu paylaş kısmından bir kopyalayalım arkadaşlar. Bağlantıyı kopyala. Kopyalandı arkadaşlar bu şimdi. Şimdi çıkıyoruz YouTube'dan istediğiniz videoda falan. Şimdi şeye giriyoruz arkadaşlar. Chrome'a giriyoruz. Açılıyor. Sonra buraya yazıyoruz ki YouTube YouTube M P üç dönüştürücü veya M P dört dönüştürücü arkadaşlar. Şimdi ben buna gireceğim. Siz istediğinize girebilirsiniz. Ben şunu tercih ediyorum arkadaşlar. Şuradan bastırıyorum arkadaşlar. Yapıştır kısmı çıkıyor. Yapıştıra basıyorum arkadaşlar. Şu anda da indire basıyorum. Şu anda indiriliyor arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Şu anda indiriliyor. Sonra dosyayı indire basıyorsunuz. Dosya şu anda indiriliyor arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer böyle şeyler istiyorsanız, e, yapamadıysanız yorumlardan yazın, ben size söylerim yani nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, sevgiyle kalın.